Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melisa. Bugün sizlere son bir kez yapmış olduğum kitap alışverişini göstermek istiyorum. Uzun bir süre kitap diyetine girmeyi planlıyorum. Daha fazla kitap almamam gerekiyor çünkü okuma hızım yavaşladı ve indirim oldukça kitap alıyorum ve o kitapları okumak istiyorum. Daha fazla aldıkça seçim paradoksuna gidiyorum ve mutsuz oluyorum. O yüzden de kitap daha az almaya karar verdim. Son bir kez indirim değerlendirip alışveriş yaptım. O yüzden size bugün bunu göstereceğim. Bundan önce başka bir detay daha var. Spor Bakanlığı'nın, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın göndermiş olduğu kitap elime ulaştı. Ben Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü seçmiştim. Birazcık geç geldi ve gelmeyeceği için de endişelendim bu kadar sürdüğü için. Ama kabul edildi mesajı geliyorsa kesin kitapta size ulaşıyor, aklınızda bulunsun. Gelelim diğer satın aldığım kitaplara. Bu alışverişi Amazon.com'dan yaptım. İlk defa yaptım ve çok memnun kaldım. Süresi yaklaşık ertesi güne geldi herhalde. Sipariş verdim. Pazar gecesi sipariş verdim. Salı günü sabahtan elimdeydi aslında. Bayağı da standart gönderime göre bayağı iyi bir süre. Gelelim kitaplara. Kitapların hepsini %50 indirimde aldım. O yüzden size onları göstereyim. Ama ben kutuyu önceden açtım, kontrol ettim. Hasar var mı, başka bir sorun var mı diye. Hiçbir sıkıntı yok. O yüzden size de ilk defaymış gibi kutuyu açayım, göstermiş olayım. Kutu küçük olduğu için çok fazla desteğe ihtiyaç yokmuş. Kitaplar zaten doldurmuş içine. Sadece şöyle küçük bir detayla gayet korunaklı gelmiş kitaplar. Göstermek istediğim ilk kitap İletişim Yayınlarından çıkmış Gündüz Vassaf'ın Cehenneme Övgü kitabı. Alt başlığı ise Gündelik Hayatta Totalitarizm. Deneme türünde çıkmış bir kitap ve aynı zamanda Cennetin Dibi şeklinde devamı niteliğinde olabilir. Benzer bir tarzda farklı bir konuyu işliyor olabilir. Hiç incelemedim. Ama o ikinci kitap indirime dahil değildi. O yüzden sadece bu kitabı aldım. Biliyorsunuz ki İletişim Yayınları hem kaliteli hem de pahalı bir yayın evi. O yüzden indirimdeyken satın almak istedim. İkinci olarak göstermek istediğim kitap Milan Kundera'nın Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği, Can Yayınlarından çıkmış. Fiyatı yüksek bir kitaptı. 40 lira kadardı sanırım. Ben indirimde yine daha uygunu aldım. Yani 20 küsur liraya falan almışımdır. İçerisinde 4 karakter olduğunu biliyorum.
Arka planda savaş dönemi gibi kaos olan bir dönem olduğunu biliyorum. Bir de hikayeye köpek <laughs> dahil olduğunu biliyorum. Bu kadar. Yine başlıktan da anlaşılacağı üzere var olmanın, yani varoluşlukla alakalı bir sancı var muhtemelen. Onun üzerine yazılmış bir kitap. Ya kitapları okumadan önce okuyan insanların ne hissettiği benim için daha önemli. Konudan, içerikten daha çok buna dikkat ediyorum. Zaten okuma tarzını bildiğim insanların sevip sevmediğine de dikkat ediyorum. Onun dışında konu çok okuduğum bir durum değil yani. O yüzden bilemiyorum. Üçüncü kitabım ise Ursula'dan Mülksüzler. Bu kitap bayağıdır listemdeydi ama bayağıdır listemdeydi. İlk defa biraz daha kurgu dışı okumaya başladığımda, biraz daha kaliteli diyebileceğim içerikte kitaplar okumaya, yani iyi bir okur olduğumu düşünmeye <laughs> başladığım noktada karar vermiştim almayı ama uzun zamandır almamıştım. Ben de bunu merak ediyorum. Okuyanların, sevmeyen insan çok fazla bilmiyorum. Çok fazla eleştiri aldığını da hatırlamıyorum. Hep iyi yorumlar vardı sanırım. Ben de okumadığım için bu kadarını aktarabiliyorum. Diğer kitabım ise Peyami Safa'nın Yalnızız kitabı. Bu kitap Peyami Safa'nın bayağı beğenilen, hatta en beğenildiğini düşündüğüm kitaplarından bir tanesi. O yüzden bu kadar iyi bir eseriyle başlamak ister miyim bilmiyorum. Ama indirimdeydi ve diğer sitelerde hiç indirim yoktu. Kendi fiyatı da 34 liraydı sanırım. Ben de indirimdeyken aldım. Ya muhtemelen bununla başlarım. Çünkü daha fazla kitap almayacağım yakın zamanda. Diğer eserlerini de okumayı planladığım birisi. Diğer kitabım ise bayağı hacimli bir kitap. Sırf indirimde olduğu için hemen kaptım, aldım. Büyücü kitabı John Fowles'tan. John Fowles'ın koleksiyoncu kitabını okumuştum ve diğer kitaplarını zaten okuyacağımı garantilemiştim kafamda. İndirimsiz haliyle alamazdım. 65 lira falandı. Yani bayağı da yüksek bir fiyat. O yüzden ben de indirimde bulmuşken aldım. Ya yakın zamanda gerçekten o kafamı toplayabileceğim bir boşluk olursa, zamanım olursa çok da ertelemek istemiyorum bu kitabı. Diğer kitabım ise yine hacimli olan kitaplardan. Hacimli olmaya yani zorladım birazcık kendimi. Zaten okuyacağım kitaplar. Hani yakın zaman, uzak zaman düşünmeden attım hemen sepete. Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar kitabı. Tehlikeli Oyunlarını okumuştum. Korkuyu Beklerken hikaye kitabını okumuştum. Tutunamayanlar da diğer okuyacağım eserlerinden bir tanesi. Ama yakın zamanda okuyamam. Daha çok böyle Oğuz Atay kışın okunması gerekiyormuş gibi, böyle melankolik bir durumda okunması gerekiyormuş gibi, o karakterle daha iyi iletişim kurabilirmişim gibi geliyor. O yüzden belki bu kış tatilde okuyabilirim.
Son olarak yine yakın zamanda okumayacağım ama indirimde olduğu için aldığım bir seri. Çünkü bu kitap için, bu seri için kendimi çok nitelikli hissetmiyorum. Ve Niteliksiz Adam'ın 4 tane kitabı. 4 seriden oluşuyor zaten. Aylak Adam'dan çıkmış ve 66 lira gibi bir fiyata almıştım. Diğer internet sitelerine göre bayağı iyiydi. Yani Amazon'un %50 indirimi çok sık olan bir indirim sanırım. Ben ilk defa yakaladım. Ama aratıp baktığım zaman çok 9 ay öncesine, 3 ay öncesine de böyle bir indirim var. Umarım sürekli oluyordur. Ve siz de bu videoyu gördüğünüzde hala vardır diye düşünüyorum. Bunu diliyorum daha doğrusu. Kitaplarım bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.